Bu video önüne geldiyse demek ki aşk, sevgi, muhabbet sıkıntısı yaşıyorsun. Gördüğün gibi yıllardır yazdığım kitaplardan sana eğitim vermişim. İstersen kitaplarımı alırsın, aşkla yaşadığın sıkıntılardan kurtulursun. Yok dersen ki ben yapamam, gücüm yetmez, anlamam etmem. O zaman giden sevgilini, giden aşkı ve giden eşi geri getirme için ayakkabı içiyle çok güçlü bir bağlama yapılıyor. Öncelikle negatif enerjilerden arınıp baht, nasip, kilit açma çalışması yapılıyor. Burada kırk birden fazla kilitin açılması ve bir tanesi de örneği olarak koyuldu masaya. Ve gördüğünüz masadaki çalışma hüddam korumadı. Bu hüddam koruma ilişkilerin arasında olan negatif enerjileri korumaya alıyor. Ve bu koruma asla eşini, sevdiğini senden uzak kalmaması için yardımcı oluyor. Bu mumu senin için yaktım ve sen bu videoya baktığında göreceksin ki şifalanıyorsun, arınıyorsun. Şu an aklındaki olan o kim varsa sana gelmesi için benimle iletişime geçiyorsun. Ben de sevgi muhabbet bağlaması yaparak sevdiğini sana geri getiriyorum. Yerin yedi kat derinliğinde olsa, Amerika'ya bile gitse, dünyanın neresinde olursa olsun sana geri gelecek. Çünkü nefesimde, sesimde ve ilmimde giden insanı beyin gücüyle geri getirme, onun üzerinde negatifleri yok edip, aranızda olan herhangi bir metafizik saldırı varsa onu yok edip, seni sevdiğini hatırlatmak ve üçüncü kişileri ortadan çıkartmak için çalışma yapılıyor. Bu çalışma unutma ki dünyada en etkili çalışmalardandır. Ve bugüne kadar ilmimi kitaplarda sizlere öğretmişim. Kitaplardan fayda görebilirsiniz, eğitim alabilirsiniz. Kitaplarımın içinde hayatınızda olan maddi ve manevi sıkıntılardan kurtulabilirsiniz. Yok desen ki ben onları okuyup da yapamam. Yine de eşin senden başkasına, sevdiğin senden başkasına bakmaması için, senin elinden almaması için henüz geç kalmamışken onun enerjisini, ruhunu hüddam enerjisiyle geri getiriyorum. Simanuha, Simanuha hüddamıyla çağrı veriyorum. Mikail meleğinden yardım alıyoruz. Melek enerjileriyle, hüddam enerjileriyle gördüğüm bu çalışmalarla aklında olan o kişi geri geliyor ve senin elini sıkı sıkı tutuyor.
Ve bundan sonra bu korumayla asla bir daha seni bırakmıyor. Asla canını yakmıyor. Asla seni ezmiyor. Asla senden başkasını gözü görmüyor. Bu çalışma sonucunda göreceksin ki yediği içtiği sensiz geçmiyor. Şimdi burada hazırladığım masada bir kısmını görüyorsun, geri kalanını arka planda kendim yapıyorum. Yaptığım çalışmaları asla aklına kötü büyüler olarak getirme. Çünkü çalışmamız metafizik olarak enerji çalışmasıdır. Çağrı veriyorum. Meleklerle, hüddamlarla çağrı veriyorum. Geri gelmesi için, seni istemesi için, senden başka gözü görmemesi için, onu senden ayıran kim varsa ortadan kaldırmamız için bu çalışma yapılıyor. Bu çalışma bir ömür boyu koruma şeklinde senin hanende açık kilit şeklinde tutuluyor. Ve bu çalışma sana geldiği zaman şifalanıyorsun, arınıyorsun, temizleniyorsun. Allah'ın izniyle, meleklerin yardımıyla, hüddam enerjisiyle arınıyorsun. Ve bu videoya baktıkta eğer ilişki sıkıntın varsa midene, kalbine sıkıntı çökebilir, ağırlık çökebilir. Ve bu duayla, bu mumla ve bu enerjiyle şifalanıyorsun, şifalanıyorsun. Şimdi gördüğünüz çalışma yapılarak danışanıma iletildi. Danışanım bu çalışmadan sonra nasıl sevgilisi geri geldiğinin videosunu yaptı ve bana anlattı. Sen de bana mesaj yoluyla anlatabilirsin. Benden nasıl fayda gördüğünü, bugüne kadar izleyip nasıl faydalandığını bana yorumlarda yazabilirsin. Unutma, eğer beni izliyorsansa sıradan bir ses değil. Metafizik alemde kötü ruhlara, kötü varlıklara hükmeden bir sestir ve buradan sana sesleniyorum. Bu sese, bu nefese, öncelikle Allah'a, sonra da nefesime inanarak geliyorsun, iletişime geçiyorsun. Asistanıma yazıyorsun, ne kadar yoğun olsam da, ne kadar işim gücüm olsa da, ne kadar çok danışanım olsa da seninle de ilgileneceğim, sana da yardımcı olacağım. Gönderdim bu ayakkabı içi bağlamasını, yemyeşil, hiçbir zaman kurumayan, her daim yeşil olan ağacın dibine gömeceğim belirli günde, belirli saatte. Bunu ben WhatsApp'tan sana söyleyeceğim. Aldım, kabul ettim.